Size selamlar arkadaşlar. Yeni bir Sanalika videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar yaklaşık bir 7 bilemediniz 8 aydır Sanalika videosu gelmedi. Sebep diye çünkü ben askerdeydim arkadaşlar ve askerden geldim. Şimdi arkadaşlar askerden geleli 1-1,5 ay falan oldu. 6 aydır askerdeydim. 1,5 ay falan oldu yani. Ve Sanalika o süre içinde benim hiç aklıma gelmedi ve dünden itibaren aklıma geldi. Dünden beri oynuyorum. 7/24 çıkmadım yani oyundan. Şimdi arkadaşlar sunucuda bakıyorum. 530 kişi var. Yani yine aynı oyuncu sayısı var. Gece akşam 5'ten sonra büyük ihtimal yine 1000 kişi falan çıkacak. 1000 kişi olması güzel. Şimdi ben biliyorsunuz meşhur tipsiz karakterimiz artık 2010 yılda bunu ben nasıl yaptıysam bilmiyorum. İğrenç bir karakter. Artık bir değiştirelim bunu. 871 like, 68 dislike. İyi. Şimdi arkadaşlar VIP'ye gireceğim. Şimdi şu bütün VIP'leri alacağım. Yani almayı düşünüyorum şuradaki her şeyi. Bu toplam 110 lira falan tutuyor kanka. 110 liraya falan alacağım bunu. Alalım ya da hemen alayım arkadaşlar, sıra sıra alayım. Aldığımı göstereyim. Sonra Diamond Club başvuracağım. Şimdi buradaki başvurduğum herkes, yani arkadaş olarak eklediğim 5-6 kişi ekledim az önce. Hepsi Diamond Club. 2 kişi istiyormuş galiba. 2 hafta sonra da seçimler olacakmış, Diamond Club seçimleri. Yani 15 gün sonra. O yüzden o süre içinde hemen bir başvuralım. Ağaç etiketini de aldım bu arada. Burada ağaç <laughs> etiketi veriyormuş sanırsam. Onu aldım. Herkes de var galiba değil mi? Yok, bunlar da yokmuş. Sağ demiş. Aleykümselam kanka. Bakayım sende var mı ağaç etiketi? Kimse de yok. Her neyse. Hani ben birinden görüp aldım, nasıl alınıyor diye sormuştum. Dün aldım. Şimdi hemen şuradan bir VIP çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şey aldım ben şimdi. Gümüş kartı. Nerede yazıyordu lan o gümüş kartın ne kadar süre oldu? Aynen burada. Kaçmış? 29 gün. Tamam. 29 gün 23 saat. Tamam. Şimdi hemen diğer VIP'mizi alalım arkadaşlar. Şuradan altın VIP'yi. Arkadaşlar altın VIP alacağım fakat şu anda mesaj gelmiyor. Yani mesaj gelmediği için şu anda yapacak bir şey yok. Birazcık takılalım. Biz saç stillerine bakacağız. Benim saç stilim ne kadar olmuş ya? Ona bir bakayım ben. Kuaförden. Hani nerede lan benim saç stilim? Arka sayfalarda olması lazım diye hatırlıyorum. Buralarda bir yerlerde. Heh bu. Aynen. Şimdi bu saç modeli 3900 diyor. Tamam, o VIP'leri çekerken büyük ihtimalle 3900 dolar olacak bu. Ha, üstüne bir de sakal alırız kanka. Bakayım arkadaşlar. O padişah sakalı mıydı lan o, ne sakalıydı? Ha, padişah sakalı bu. Bir de sayfa 13'te miydi?
Ya 9'daymış. Aha bu. Aha şöyle alacağız. Tamam mı? Yani ne kadar tuttu? 5000 sanil. Tamam, 5000, 5000, 5.5 sanil büyük ihtimal toplanır şimdi bu VIP'leri çekerken. Sonra oradan AVM'den de bir şey çekeceğiz. Nargileci çekeceğiz. Bitti gitti. Şimdi hemen bir tekrardan deneyeyim. Mesaj gelmiyor çünkü. Bakayım şimdi gelecek mi? Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi Gold VIP'mizi de aldık. Şu anda bir tek şey kaldı. Elmas VIP kaldı. Onu da alalım. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bütün VIP'lerimiz okey. Bir tane sadece Sanalika X kartımız kaldı. O Sanalika X kartını alınca her şeyimiz tamam olacak ama şimdi almadan önce bir Diamond Club başvurusu yapayım. Yoksa 10 tane mi Diamond Club arkadaşı gerekiyordu? Ben onu tam anlamıyorum, bilmiyorum. Şuradan hemen şöyle şuraya geçelim. Burada da kimse yokmuş lan. Allah Allah. He, Puman'ın adasında değiliz, ondan böyle kankalar. Puman'ın adasında olsaydık tamamdı. Hemen şuradan başvurumuzu yapalım. Ondan sonra biz Sanalika X üyeliğimizi de aldıktan sonra nasıl başvurabilirim diyor Diamond Club üye. En az 2 Diamond Club, en yakın arkadaş 5 yıldız statüsünde, sıkıntı yok. Hepsi 5 yıldız verdi. Evet, başvurunuz değerlendirmeye alınmıştır. Başvuru değerlendirmeye alındı. Diamond Club yönetim tarafından yapacak inceleme sonucu sana 2 hafta içinde bildirilecektir. Bu süre içinde yeniden buraya gelip üyelik durumunuzu sorgulamayı unutmayın. Tamamdır. Sorgularım kankalar. VIP'liğimizi çektik. VIP'liği istiyordum zaten ben. Artık aldım. Nerede lan o? Yok, o Diamond falan. SA yazayım bakayım. Uf ya, şu görüntüye bak ya. İşte bu abi ya. İşte bu. Tamam. Sadece şey kaldı. Üstümüze başımıza düzgün bir kıyafet kaldı. Silelim bunları. Hemen bir gidelim şey yapalım. Neydi? Sanalika X kart üyeliğimizi de alalım. Oradan sonra belki dur bakayım Diamond'da indirim falan var mı? Neymiş? 10.000 ne fırsatı Ramazan 2000 Diamond bu kadar şey. Sanil'den şey ne var? Sanil'e bakayım. 200.000 artı 40.000 200. Tamam, bakarız duruma göre. Şimdi hemen şuradan bir X üyeliğimizi alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sanalika X kart üyeliğimizi de satın aldık şu anda. Tamam, bir Diamond Club'ımız kaldı. O da 2 hafta sonra açıklanacak. Şimdi buradan bir kıyafet alalım hemen. Kıyafet almamız gerekiyor. Gideyim bir. Dur, önce bir saçımızı mı yaptırsak? Aynen, bir bozalım bir Diamond'ı. Bir 100 Diamond falan bozayım ben bir. Neydi? 6000 şey gerekiyordu zaten. 6000 sanil gerek. 5600 diyelim. 6000 sanil gerekiyor. 3000 sanile 100 Diamond'ı bozuyor mu acaba? Şu an unuttum ben. Mesela 50 Diamond'a mı 1K veriyordu? Yoksa işte 200 Diamond'a mı falan filan, ona bakacağım. Gideyim bir bakayım. Şu anda Nes adasındaymışız. Asgard'a geçeceğiz. Biliyorsunuz ben Asgard'a takılıyorum. Hep hem de Asgard'a takılıyorum beyler. Bayanlar. Nerede? Exchange miydi lan? Aynen. 100 Diamond'a kaç bozuyor? 3000, 4000, 5000. 104 yapabiliyor muyuz? 104. 105 yapalım.
Güven. Tamamdır arkadaşlar. Bozdum, 160 diamond kaldı. Şimdi AVM'den ne yapalım? Hemen onu bir alalım. O şeyi. Size diyeceğim nargileciyi. Gir AVM'ye abi. Şeyde saç stili normalde daha şeyde ucuzdu. Diamond'da saç stili. O sakalla birlikte veriyordu beyler. Bayanlar. Şimdi 150 diamond diyor. Tamam, bunu al. Tamam, 150 diamond'ı aldık. Elimizdekini bırak ya, bırak. Çantayı ben ne yapayım şimdi? Daha gözlük alacağız bu arada. Büyük ihtimal Dia ile Sarı ile çekeceğiz. Ya o da büyük ihtimal belki de çekmeyiz kanka ya. Gerek yok yani. Şimdi hemen gidelim oraya bir. Saç stilcisine. Oradan bir saç stili alırız. Şu Nes'ten çıkacağım. Asgar'da geçeceğim lan. Onu da unutmayak. Şuraya gireyim abi. Nargileci kafamız hazır olsun. Ver abi. Bir sakal alabilir miyim bir önce? Padişah sakalı. Tamam. Kuaförden de 9. sayfadaydı. Şunu. Aynen, satın al. Tamam. Kıyafetlerim. Aksesuar. Şunu tak. Saçım nerede? Saçıma da tak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Nerede lan şey? Kafa üstü sembolleri. VIP sembolüm nerede benim? Hadi bakayım. Ayarlardan performans modunu kaydet. Ondan sonra ben hangi yazı tipini kullanıyordum la? Bunu mu kullan? Yok şey. Hangisi lan? Siyahı mı kullanıyordum? Elması mı? Aynen, elması kullanıyordum. Şimdi hatırladım. Bir Pumanla'ya geç. Şuraya devam et. Şuradan kullanıyordum herhalde. Bunu kullanıyordum. Bizim arkadaşlar burada mı? Ona bir bakacağım. Kim bu? Bu mu burada? Yok. Bizimkiler nerede ya? Vallahi çıkmışlar. SA yazayım bakayım. Aynen bu. Bu stilde. Çok güzel. Bir Ginger alsak mı diye düşünüyorum. Ginger da alsam mı lan hazır gelmişken? Almaya gerek var mı? Gerek yok ya. Bizim Merlin değildi de bu muydu lan? Puman'ın 6. cadde. Biz kaçıncı caddedeyiz? 6. cadde mi? Aynen. Tamam işte bu çocuk nerede lan? Neymiş? Nasıl bir isim lan o? Ha burada burada. Aha tamam. Kaçıncı nesilmiş bu? Bu da ikinci nesilmiş benim gibi arkadaşlar. Ben de ikinci nesilim. Az. Güzel abi, benim tamam birinci nesil olmam lazımdı ya. Benim birinci nesil olmam lazımdı ya. Birinci nesil olacaktım ki zaten ben birinci nesilim arkadaşlar. Ben 2009'da falan başladım bu oyuna da işte kurtaramadık o karakteri, o hesabı. O yüzden böyle oldu. Ne diyor? Özcan tarafından beğenildi. Özcan kimsin kanka? Özcan. Nerede bu Özcan? Hemen sana bir like atayım. Gel kanka, profili göster. Like. Benden sana bir like. 30 dislike'ı varmış lan. 1400 like 30 dislike nasıl lan? İyi yapmış ha.
Özcan sağ olasın dayı. Şimdi biz de bir like kassak, 1000 like ulaşsak iyi olur aslında. Bir like kasmaya başlayalım arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olacak. Çünkü bu videoda ben Sanalika'ya geri döndüm videosu olacaktı. Bir şey yapmayacağız yani o yüzden. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İkinci videoda çok güzel şeyler yapacağım. Belki de bir ev dizeceğim sıfırdan. Mesela Anemon evim boş biliyorsunuz. Belki o evi sıfırdan bir dizerim. Öyle bir şey de yapabilirim yani. Zaten biliyorsunuz Albus'ta ev, yani efsane bir evim var Albus'taki evim. Dediğim gibi Anemon'dakini dizeriz. Bir de Yosun Palas'takini dizeriz belki. Ama Anemon'dakini dizmek gerçekten istiyorum. Anemon'da çünkü çok güzel ev var. Bir de Sevgi Apartmanı dizeriz. Zaten Sevgi Apartmanı küçük bir şey. Oraya en fazla 100 bin saniye falan gider herhalde. Belki o da yani. Belki de daha fazla. <laughs> Bilmiyorum şu an mobilya fiyatlarını falan. Neyse, diğer bir videoda görüşmek üzere diyorum. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.